Arkadaşlar, bugün sizlerle yeni bir korku videosuyla daha karşınızdayım arkadaşlar. Filmin ismi Kiralık Ev. Ekranda bir yerde çıktı zaten ismi arkadaşlar. Arkadaşlar, film çok güzel. Bayağı güzel film bence. İzleyebilirsiniz yani. İsmi ekranda çıktı zaten. İsterseniz videomuza başlayalım. Aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yine kuzenimle çekiyor.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. <laughs> Evet arkadaşlar, biraz geri zekalı olduğu için kusura bakmayın da. Başlıyorum o zaman. Şöyle başladı. Bu arada like atmayı unutmayın. Ablamız yürüyor. Bu arada arkadaşlar
Olcsó szállások.
Niye kapattım bilmiyorum.
Mert is ne?
Bir evimiz. Güzel bir evimiz. Benim evimiz. <laughs> Bizim evimiz. <laughs> Onun eviniz. Kapı kilitli evimizin. Arkadaşlar, evin adresi şurada. Gidip hırsızlık yapabilirsiniz. Alttaymış zaten şey.
Hát, nem a legjobb. De igen, holnap reggel indulok.
Igen igen.
Rögtön felkelés után, igen. Én is nagyon várom már, hogy találkozzunk. De most lefekszem, mert nagyon fáradt vagyok, hogyha nem gond. Én is szeretlek. Szia, szia.
Arkadaşlar, bu serinin devamında yorumlarda belirtmeyi unutmayın ve gece saat 3.30. Hadi. Of. Kaç abla kaç.
Csak álmodtam.
Ananı avradını sikeyim. Erol iyi ki de yoktun. Altına sıçardın yemin ediyorum. Ah, telefon da orada kaldı. Rina, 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 Rina. Bu ne lan? Bitti mi? What? Arkadaşlar, film buraya kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bu video sizden de yine 15 like bekliyorum arkadaşlar. Bu arada like'ları yapıştırmıyorsunuz. Bak, izleyenlerin %90'ı izliyor, kaçıyor. Abone de olmuyorsunuz arkadaşlar. Abone olun. Like atın ya. Neyse, görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay. Var mı lan bir şey diyeceğim pezevenk?
Görüşürüz arkadaşlar.
Bay bay.
Bay bay.